Selamlar, merhabalar Burçmanya'nın değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah gününüz güzel geçiyordur. Yine yağmurlu bir hafta sonu. Bu nasıl bir tesadüftür bilmiyorum ama e, son haftalarda hafta sonlarımız yağmurlu geçiyor. E, bereketli olsun, ba- e, barajlarımız da olsun arkadaşlar. Güzel bir e, yaz geçirelim. Önümüzdeki yaz güzel olsun. Bu videomda sizlere on Aralık iki bin yirmi üç Pazar günlük burç yorumlarından bahsedeceğim. İlk olarak genel bir değerlendirme yapacağız güne ilişkin. Çünkü bugün e, Venüs-Jüpiter karşıt açısı, Venüs-Jüpiter karşıtlığı yaşanacak. Bu etkinin bize e, ne şekilde yansıyacağından bahsedeceğim size. Sonrasında da teker teker burçlarınızın günlük burç yorumlarını yapacağım. Eğer kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirerek bundan sonraki yapacağım paylaşımlarla ilgili bildirim almaya başlayabilirsiniz. Ee, bir de şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Burçmanya'nın ana sayfasına girdiniz, girin YouTube üzerinden, yani video sayfasından değil kanalımızın ana sayfasına girin ve E, oynatma listeleri butonuna tıkladığınızda oradan burcunuzu bularak haftalık burç yorumlarınızı ve iki bin yirmi dört burç yorumlarınızı da bulabilirsiniz. İlerleyen dönemlerde çok daha farklı paylaşımlarımız olacak. E, sizi size tanıtacağım diyebilirim. Yükselen burcunuzla birlikte acaba siz nasılsınız? E, partneriniz ve sizin burç uyumunuz nasıl olacak? Onlardan da detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Şimdi hemen anlatmaya başlayalım. Venüs-Jüpiter karşıtlığı. Karşıt açıları sevmiyoruz arkadaşlar. Bunu her seferinde söylüyorum. Kavuşum açıları, sekstil açıları sevmiyoruz. Ee, ama ve lakin Venüs aşk gezegeni, Jüpiter şans gezegeni, acaba karşıt olurlarsa ne olur? Ee, tatil harcamalarında aşırıya kaçmayın. Pazar günü. Ee, hani böyle belki eşinizle, belki sevgilinizle, belki arkadaşlarınızla takılmak isteyeceksiniz ama Ee, bunun için çok fazla para harcamayın. Çok sayıda pahalı hediye satın almak aradığınız mutluluğu size getirmeyecektir. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Nedir? Ee, bir insanı belki çok pahalı bir, atıyorum şimdi sevgilinize ya da eşinize pırlanta almak istiyorsunuz. Gönlünüzden geçiyor ama durumunuz buna el vermiyor. Siz alırsanız eşiniz çok mutlu olacak ve belki eşinizin ya da sevgilinizin paraya çok fazla değer verdiğini düşünüyorsunuz. Size daha çok bağlanacak eğer bu hediyeyi alırsanız. Ama bir gül alırsanız mesela, e, belki hani işte ben çiçekleri sevmiyorum, teşekkür ederim deyip her zamanki gibi e, hayatına devam edecek. Ama e, bu sürdürülebilir bir davranış değil. Dolayısıyla e, pahalı hediyeler almanın sizi mutlu edeceğine inanmayın. Bunu e, kişinin içinde hissetmesi gerekiyor.
Bunu özellikle hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla parayla pulla mutluluk olmuyor açıkçası. Şimdi on iki burç için teker teker yorumlarımızı yapalım isterseniz. Acaba bu genel yorumun sonrasında e, Koç burcu neler yaşayacak mesela? Günlük burç yorumları ona neler söyleyecek? E, on Aralık iki bin yirmi üç Pazar günlük burç yorumlarına göre acaba Koç burçları sizler neler yaşayacaksınız? Hemen anlatmaya başlıyorum. Sevgili koçlar, e, birlikte çalıştığınız iş yerinde büyüklerin, üstlerinizin baskısı ve evdeki anlaşmazlıklar strese neden olabilir ve bu da iş konsantrasyonunuzu bozabilir. Parayla ilgili her türlü sorun çözülecektir. Maddi çıkarlar elde edebilirsiniz. Arkadaşlarınızla harika zaman geçireceksiniz ancak araba kullanırken daha dikkatli olmalısınız. E, düğün çanları çalıyor bazılarınız için. E, Çalmayanlar için de moralinizi yüksek tutmanızı öneriyorum. Çünkü bu sayede romantizmi bulabilirsiniz. Gece saatlerinde evinizden uzaklaşıp dışarıda, parkta, e, belki evinizin bahçesinde eğer varsa yürüyüş yapmak isteyebilirsiniz. Evliliğiniz için verdiğiniz, ettiğiniz tüm yeminlerin doğru olduğunu anlayacaksınız. Eşiniz sizin ruh eşinizdir. Kalabalığın ortasındayken herkese nasıl saygı duyacağınızı biliyorsunuz sevgili Koç burçları. Bu nedenle insanların önünde iyi bir imaj yaratmanın yanı sıra canlandırmayı da çok iyi beceriyor olacaksınız bugün. Koç burcu lider, yönetici, güçlü. Kendini öyle hissediyor. Ee, şunu söyleyebilirim. iki bin yirmi dört aşk hayatınızı anlattım. Dün e, videomuzu yayınladık. Bugün yayınlandı hatta video. Ee, izleyebilirsiniz. Bu etkileriniz, çünkü güçlü olma, liderlik e, isteği gibi etkileriniz, özellikleriniz sizi iki bin yirmi dört aşk hayatında etkileyecek sevgili koçlar. Sevgili Boğa burcu, on Aralık iki bin yirmi üç Pazar günlük burç yorumlarına göre aşırı yemekten kaçının ve formda kalmak için düzenli olarak bir sağlık kulübünü ziyaret edin. Anne babanız desteklerini arttırdıkça maddi sıkıntılar aşılacak gibi görünüyor. Ailenizdeki baskıcı tavrınızı değiştirmenin tam zamanı. Hayatın iniş çıkışlarını paylaşmak için onlarla yakın işbirliği içerisinde olmalısınız. Değişen tavrınız onlara sınırsız neşe verecektir. Eğer bunu yaparsanız, birlikte hareket ederseniz, adil ve cömert aşk için ödüllendirilmeniz muhtemel olacak.
Size uygun olmadığını düşündüğünüz ve zamanınızı boşa harcayan kişilerin yanından ayrılmalısınız sevgili boğa burçları. Sosyal medyada evlilik hayatınızla ilgili şakalar olmaya devam e, ediyor olabilir. İnsanlar evliliğinizle ilgili şakalar yapıyor olabilirler size. Ancak evlilik hayatınızla ilgili şaşırtıcı güzel gerçekler de karşınıza çıkacaktır. Gerçekten duygulanacaksınız böyle bir durumda. Ee, günün çoğunu boşa harcadığınızı hissedebilirsiniz. Bu nedenle gününüzü daha verimli bir şekilde planlamanız daha doğru olacaktır sevgili boğa burçları. İkizler burcu sizinle devam edeceğim. Sevgili ikizler, on Aralık iki bin yirmi üç Pazar günü acaba neler yaşayacaksınız? Hemen bakalım, hemen anlatacağım size. Ama notlarıma ulaşamıyorum şu anda. Evet. Tamamdır. Sevgili İkizler burcu, bir arkadaşınızın astrolojik rehberliği sizi sağlığınızı iyileştirmeye teşvik edecektir. Ama astrolojide de herkese güvenmemeniz gerektiği konusunda sizi uyarmak istiyorum. Ee, İkizler burcu size şu iyi gelir, bu iyi gelir, şunu yaparsanız gerçekten e, sağlığınıza kavuşursunuz gibi bir durum genel e, bir kaide söz konusu değil. Çünkü e, doğum haritanız çok geniş, çok zengin ve farklı burçlardan etkileniyorsunuz. Bu nedenle İkizler Burcu'nu belli bir kalıp içerisine sığdıran arkadaşlarınıza bir tık dikkatli etmelisiniz. Sağlıklı yaşam için yapmanız gerekenleri zaten biliyorsunuz ya da onu öğrenin. Benim size tavsiyem. Geçmişte çok fazla harcama yaptığınız için şu andaki sonuçlarıyla yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Sonuç olarak ciddi paraya ihtiyacınız olacak ancak boşuna bulamayacaksınız. Evinize uyum getirmek için yakın koordinasyon içinde çalışın. Ee, kız arkadaşınız, eğer İkizler burcu erkeğiyseniz kız arkadaşınız tarafından aldatılabilirsiniz. Bir arkadaşınızla vakit geçirebilirsiniz ancak bu süre zarfında alkol tüketmekten kaçınmalısınız. Çünkü bu sadece zaman kaybı olacaktır. Eşinizin kabalığı sizi gün boyu üzebilir. En sevdiğiniz müziği dinlemek size bir fincan çaydan daha fazla moral verecektir. Valla benim de yanımda çay var. Ee, ben bu videoyu dün <laughs> hazırlayacaktım aslında. Tam İkizler Burcu'ndayken bir öksürük krizi tuttu arkadaşlar. Dedim ki artık yarın. Ee, şu anda yanımda çayım da var. Ama müzik güzeldir, müzik iyidir. Ruhun gıdası müziktir bence de.
Yengeç burcu sizinle devam ediyorum. on Aralık iki bin yirmi üç Pazar günlük burç yorumlarına göre zihinsel huzur için kendinizi bağış ve hayır işlerine dahil edin sevgili yengeçler. Babanızdan alacağınız herhangi bir tavsiye iş yerinde faydalı olabilir. Sorunlarınız ciddi olacak ama etrafınızdaki insanlar yaşadığınız acıyı fark etmeyecekler. Muhtemelen bunun kendilerini ilgilendirmediğini düşünüyor da olabilirler. E, romantizm varmış sizin için sevgili yengeç burçları. Ben de yengeç burcuyum ama <laughs> haberim yok öyle bir şeyden. E, ancak ilişkinizi bozacak tutkulu duygular e, ortaya çıkabilir arkadaşlar. Bu anlamda da dikkatli olmalısınız. Boş zamanlarınızda en sevdiğiniz aktiviteyi yapmayı sevdiğiniz için e, benzer bir şey yapmayı düşünebilirsiniz. Davetsiz misafir nedeniyle planınızı gerçekleştiremeyeceksiniz. Harcamalar eşinizle ilişkinize zarar verebilir. Pek çok şey yapmak istiyorsunuz ama önemli olan her şeyi erteliyor olabilirsiniz bugün. Gün bitmeden biraz harekete geçin, yoksa tüm günü boşa harcadığınızı hissedebilirsiniz. Pazar günü de yani biraz dinlenmeyelim mi ya? Allah Allah, hiç mi? Yani şey miyiz biz? Ee, sürekli çalışır çalışır yorulmaz. Robot. Evet, devam ediyoruz sevgili Aslan Burcu sizinle on Aralık iki bin yirmi üç Pazar günlük burç yorumlarına göre yüksek profilli kişilerle karşılaştığınızda heyecanlanmayın ve güveninizi kaybetmeyin. İş sermayesi kadar sağlık için de gerekli olacaktır bu davranışınız. Ee, başkalarının sözlerine yatırım yaparsanız mali kayıplar muhtemel görünüyor. Yatırımlarınızı güvenilir kişilerden alacağınız tavsiyelerle yapmalısınız. Birlikte yaşadığınız biri sıradan ve öngörülemeyen davranışlarınızdan dolayı hayal kırıklığına uğrayabilir ve üzülebilir. Birbirinizi daha iyi tanımak ve anlamak için sevdiğinizle vakit geçirmenizi öneriyorum. Boş zamanlarınızı işe yaramaz herhangi bir aktiviteyle harcayabilirsiniz. Uzun bir süre sonra eşinizle geçirecek bolca zamanınız olacak. Arkadaşlarla sohbet etmek harika bir eğlencedir ancak telefonda çok fazla konuşmak da baş ağrısına neden olur sevgili Aslan burçları. Çok fazla telefonla konuşan Aslan burcu bir tanıdığım var. Ona mesaj <laughs> olarak iletmiş olalım bunu. Başaklar sizinle devam ediyorum. on Aralık iki bin yirmi üç Pazar günlük burç yorumlarınıza göre sağlığınız biraz dikkat gerektirecektir. Bugün size tavsiyem alkol ve sigaraya fazla para harcamaktan kaçınmanız olacak. Bunu yapmak yalnızca sağlığınızı bozmakla kalmayacak, aynı zamanda mali durumunuzu da kötüleştirecektir sevgili Başaklar.
Arkadaşlarınızla, iş ortaklarınızla ve akrabalarınızla ihtiyacınızı karşılamayabilecekleri için çıkarlarınızı korumalısınız. Aşk tanrıları hayatınızdaki sevgi yağmuruyla size doğru koşmakta. E, havada aşk kokusu var sevgili Başaklar. İhtiyacınız olan tek şey etrafta olup bitenlerin farkında olmaktır. Tüm gün serbest kalıp telefon, e, televizyonda dilediğiniz kadar film ve program izleyebilirsiniz. Son günlerde hayat sizin için gerçekten çok zor ama bugün kendinizi eşinizin cennetinde e, bulabilirsiniz. Saatlerin yavaş aktığı ve sonsuza kadar yataktan e, kalkmak istemeyeceğiniz bir gün olacak sevgili Başaklar. Çok ihtiyaç duyduğunuz bir gerçekleşmeyi bugün alabilirsiniz. Yani bugün sizin için güzel bir gün diyebilirim. Terazi burçlarıyla devam edeceğim. Hiç yorum yapmayacağım bu konuda. Hiç yapmıyorum ben yorum bu konularda. Terazi burcu on Aralık iki bin yirmi üç Pazar günlük burç yorumlarına göre boş zamanların keyfini çıkartacaksınız. Arkadaşlarınızın yardımıyla maddi sıkıntılar ortadan kalkacaktır. Tanıdığınız insanları herhangi bir karara zorlamaya çalışırsanız yalnızca kendi çıkarlarınıza zarar vermiş olursunuz. Durumu sabırla ele almak olumlu sonuçlara ulaşmanın tek yolu olacaktır. Ruh eşiniz bütün gün sizi düşünecek sevgili teraziler. Seyahat etmek için pek iyi bir gün değil. Eşinizle gerçekten harika bir akşam geçirebilirsiniz. Pek çok şey yapmak istiyorsunuz ama önemli olan her şeyi erteliyor olabilirsiniz sevgili teraziler. Gün bitmeden siz de biraz harekete geçin, yoksa tüm günü boşa harcadığınızı hissedebilirsiniz ve bu durum insana kendini kötü hissettirir, benden söylemesi. Hani haftada bir tek pazar günüm var, onu da boşa geçirdim demeyin diye diyorum. Akrep burçları sizinle devam edeceğim. Sevgili akrepler, on Aralık iki bin yirmi üç Pazar günlük burç yorumlarına göre e, boyunda sırtta kalıcı bir ağrı olması muhtemel sevgili akrep burçları. Sağlığınıza, ağrılara dikkat edin. E, üşütmeyin özellikle. Genel zayıflığın eşlik ettiği durumlarda bunu göz ardı etmeyin. Şimdi e, bir problem var. Şöyle bir problem var sağlıkla ilgili. E, pek çok kişide aynı belirtiler var. Sırt ağrısı özellikle. Ee, sonra içinde bir ateş hissetme. Hani böyle içim yanıyor. Sanki ateşim var dersiniz de ölçersiniz dereceyle yoktur ya ateşiniz. Öyle. Sonra gerçekten kişinin ateşi çıkmaya başlıyor. İşte e, halsizlik durumu, tansiyon yüksekliği gibi belirtiler eşlik ediyormuş. Araştırmadım, çevremden duyduğum belirtiler bunlar. E, yüksek ateş düşmüyor. Enfeksiyon C R P olarak e, biliyoruz biz bunu. Çok yükseliyor.
E, dolayısıyla dikkat edin derim ben size. Hani bu tür ağrılar hissediyorsanız özellikle zaman kaybetmeden doktorunuza gidip gerekli ilaçlarınızı almanız önerisinde bulunabilirim. Bunun haricinde genel bir tavsiyedir. Zencefil çayından faydalanın arkadaşlar. E, toz zencefil bir tatlı kaşığı böyle tepeleme doldurun, acı acı olsun. Onu için ki içinizdeki mikrobu atsın. E, şalgamdır, kefirdir, ev yoğurdudur, probiyotiklerle beslenin, ev turşusudur. Bunlar iyi gelecek çünkü D vitamini, C vitamini bunları da kullanın. Bunlar e, sağlıklı yaşam için yapılması gereken şeyler. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Bir de şöyle küçük bir naçizane uyarım olacak size. Zatürre aşısı vurulmadıysanız eğer şimdiye kadar bir vurulun derim yani. E, bu öneride de bulunabilirim size. Devam ediyorum sevgili akrepler sizinle. Tüm burçlar için söylemiş oldum bunu. Ee, dinlenmek çok önemli olacak sizin için. Yurt dışından çalışıyorsanız, eğer yurt dışıyla çalışıyorsanız maddi açıdan fayda sağlamanız muhtemel olacak. Bazılarınız için aileye yeni gelen biri kutlama ve parti anlarını beraberinde getirecektir. Bir bebek, e, baby shower gibi falan bir şey de yapabilirsiniz. Aşkta yavaş ama istikrarlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Seyahat etmek için pek iyi bir gün değil. Sabah elektrik kesintisi ya da farklı bir sebepten dolayı hazırlanmak için zorlanabilirsiniz ama eşiniz imdadınıza yetişecektir. Yani iyi ki var o zaman eşiniz. Maneviyata doğru bir çekim hissedebilir ve her yoga, bir yoga kampına katılabilirsiniz. Manevi bir kitap okuyabilir ya da bir guruyu dinleme şansına sahip olabilirsiniz sevgili akrep burçları. Sizin için genel anlamda faydalı bir gün olacağını söyleyebilirim. Yay burcu sizinle devam ediyorum. on Aralık iki bin yirmi üç Pazar günlük burç yorumlarına göre kalabalık otobüslerde yolculuk yaparken tansiyon hastaları, tansiyon hastasıysanız eğer sağlığınıza ekstra dikkat etmeniz gerekmekte. Ee, olumlu bir aura yayacak ve evinizden iyi bir ruh haliyle çıkacaksınız. Değerli eşyalarınızdan herhangi birinin çalınması nedeniyle ruh haliniz bundan etkilenebilir. Aile üyelerinin neşeli doğası evdeki atmosferi aydınlatacaktır. Bir saniye. Evet sevgili yaylar.
Ee, sevgilinizin gününü hoş bir gülümsemeyle aydınlatmanızı öneriyorum size. Çok şeyin istediğiniz gibi gittiği ışıltılı kahkaha dolu bir gün olacak. Evlilik daha önce hiç bugünkü kadar harika olmamıştı. Babanızla dostane bir şekilde konuşabilirsiniz. Konuşmalarınız onu mutlu edecektir sevgili yay burçları. Oğlak burcu sizinle devam ediyorum. on Aralık iki bin yirmi üç Pazar günlük burç yorumlarına göre hayal kırıklığı duygusunun sizi ele geçirmesine izin vermeyin. Çocuklarınız sayesinde ekonomik fayda elde etme olasılığınız yüksek olacak. Bu da sizi çok mutlu edecektir. Akrabalarınızın ve arkadaşlarınızın mali durumunuzu yönetmesine izin vermeyin. Aksi takdirde yakında bütçenizi aşabilirsiniz. Sınırsız sevginiz sevdiğiniz için çok değerli olacaktır. Manyetik dışa dönük kişiliğiniz kalpleri fethedebilir. Eşiniz bugün sizi, e, en mutlu etmek için çok çaba sarf edecek sevgili oğlaklar. İşinizde sakin kalacaksınız. Evinizde güzel bir atmosfer yaratabilirsiniz bu sayede. Sevgili Kova burcu sizinle devam ediyorum. on Aralık iki bin yirmi üç Pazar günlük burç yorumlarına göre yüksek kalorili diyetlerden kaçının ve egzersizlerinize karşı biraz bağlı olun arkadaşlar. Hızlı para kazanma arzusuna sahip olacaksınız. Postayla gönderilen bir mektup tüm aileyi mektup e, bir dakika gönderilen bir mektup tüm aileye mutlu haberler getirecektir. Sevgilinizle pikniğe giderek değerli anlarınızı yeniden yaşayabilirsiniz. Eşinizle vakit geçirip onu bir yere götürmeyi planlayacaksınız. Ancak sağlık durumu nedeniyle bunu yapamayacaksınız. Evlilik hayatının tamamen uzlaşmalardan ibaret olduğunu düşünüyorsanız, ee, ve cevabınız evetse bugün bunun başınıza gelen en iyi şey olduğunu bileceksiniz. Hafta sonu patronunuzun adını akıllı telefonunuzun ekranında görmek pek de hoş bir görüntü olmayacaktır. Ancak, e, görebilirsiniz, patronunuz sizi bir arayabilir bir sebepten dolayı tatilinizi birazcık <laughs> böyle, e, karıştırabilir. Son burcum Balık burcu. on Aralık iki bin yirmi üç Pazar günlük burç yorumlarına göre acaba sizler neler yaşayacaksınız? Sevgili Balık burcu, mutlulukla dolu güzel bir gün geçireceğinizi söyleyebilirim. Finansal hayatınız gelişecek. Bununla birlikte borçlarınızdan veya devam eden kredilerinizden de kurtulabilirsiniz. Mutlu, enerjik, sevgi dolu bir ruh halinde neşeli doğanız etrafınızdakilere neşe ve mutluluk getirecektir. Aşk yolculuğu tatlı ama kısa ömürlü. Ee, yeni bir ilişkiye başlarsanız mutlu olabilirsiniz ama kısa sürecektir.
Kişisel alanın önemini biliyorsunuz ve bugün muhtemelen çok fazla boş zamanınız olacak. Bu süre zarfında oyun oynayabilir ya da spor salonuna gidebilirsiniz. Siz ve eşiniz gerçekten güzel bir yiyecek ya da içecek yerseniz sağlığınız bundan olumsuz etkilenebilir. Evliyseniz çocuklarınızla ilgili her türlü şikayeti duyabilirsiniz ve bu da sizi üzebilir sevgili balık burçları. Evet arkadaşlar, on iki burç için söyleyeceklerim bugünlük bu kadardı. İnşallah çok güzel bir gün geçirirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar iyi bakın kendinize. Kanalıma abone olmayı, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.